Değerli konuklarımız, sevgili çocuklar, hepiniz Antalya Büyükşehir Belediye'mize, Antalya'mıza hoş geldiniz. Sizleri Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek adına saygıyla, sevgiyle, onun da selamlarıyla selamlıyorum. Bugün çok anlamlı bir ziyarette bulundunuz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bu anlamlı bayramda dünyanın değişik ülkelerinden gelerek burada bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı çeşitli etkinliklerle hep birlikte kutlayacağız. Ben beş yüz çocuğumuzun geldiğini biliyorum on beş ayrı ülkeden. Şu anda sanıyorum tabii kırk kadar çocuğumuz bizlerle birlikte. Tekrar sizlere hoş geldiniz diyor. Sizleri Antalya'da ağırlamaktan çok büyük memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yine her yılda olduğu gibi yurt dışından gelen çocuklarımızı bugün Antalya'mızda misafir ettik ve bundan sonraki yapacağımız bugün, yarın ve yirmi üç Nisan'da yapacağımız etkinliklerde de birlikte coşkuyla bayramımızı kutlamaya devam edeceğiz.
Antalya Koleji dans grubu olarak gurur duyuyorum ve Atatürk'ün bize armağan ettiği yirmi üç Nisan kutluyoruz.
Atatürk'ə təşəkkür edirəm ki, bizə bunları yaşatdı. Türkiyəyə gəlməyimə çox məmnunam. Türklə Azərbaycan qardaşlar heç vaxt ayrılmasınlar.
Həmişə çox gözəl keçir, çox bəyənirik. Çox sağ olun ki, bizi Azərbaycandan dəvət eləmisiniz.
Azerbaycan'dan geliyoruz. Kızıl Alma grubu olarak çok gurur duyuyoruz burada olduğumuz için ve Atatürk'ten emanet ettiği için çok teşekkür ediyoruz.